Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Gelsene abi.
İtemleri gösteriyorum abi.
Des atsana varsa.
P3, Opal 3,
Açtım asısı. Altına tavuğun attı oraya.
Neki Kisos 3, 8 Dragon Set, 9 Donluk, 9 Shell Göğüslük, 10 XMS, Roku Cheros 3, DS9 A 3 var.
Emre topladı galiba. Girişe gel.
Artı 10 ile AP kaç? Şu an 5366. %20'lik APSC. PK şeysi.
Koş. Uğraştım altına. Vurursun yere mere bir şeyler yaparsın. Başladım. Billy var de sildim. Evet. Melis'le attım. Attım kürünü. Des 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 kırdı. Attım o kanı.
Hı.
Attım o kanı. Sonra attım bir daha üstüne. Okçuya vurursun. Asasa işte. Soldaki okçuya dönsene arkanda. Bana des at. Bana des at çabuk. Vur şunu. Beni çekti. Attım kürümü. Çok tersi. Çok tersi Emir. Attım tekini. Attım kürünü. Dön arkana. Asasa vursana torlu bak geliyor. Attım kürünü.
Aha beni çek.
Oğlum ben kime ölüyorum lan? Attım o kanı. Bana doğru gelsin Emir gel.
Booster bastım bir tur.
Warrior'a dönsene. Dön Warrior'a dön Warrior'a. Malis'le. Kürünü attım.
Kör arkan.
Bir on bastım.
Bana ben de kaçtı.
Savaştım üstüne. Oyun gidiyor.
Emir aldım seni.
Kemal tek attım
Yo yo.
Ses atma.
sana. Kemal üstü torlu için. Javier'e vursana Javier'e. Attım o kayını.
Kör arkan.
Warrior vur Lili'ye Malis'te. Attım kürünü Emir.
Elim düşüyor şu an.
Sablıyım.
Beni al, beni al, beni al. Gittim tersi.
Aldım.
Hadi kilitlendim onu. Attım kürümü. Bom bastım.
Kör kanka orası.
Dön arkana. Tor attım işte. Okçuya vursana sağında. Yani Malis'te o vurdu.
Gelin lan abilerimi çağırdım.
Solu gittim.
Price'te vursana Malis. Ya bir okçu sadece bana sıkıyor ama. Arkana gelen Warrior'a dönsene. Arkana dön. Don't Cry geldi bu sefer develi.
Körüm abi ya.
Senin altına dön. Gel bana des at. Altına gel. Attım kürünü. Tor açtım üstüne. Price. Warrior vursana soldaki yani. Şu birli birli Malis'te. Arkanda asist de vurdu kesince. Attım o kanı.
DB Malis'in Emrecan.
Attım kürünü. Tor açtım önünü. Diğerini.
Ha sol var.
Emir sola gel. Sola gel. Bana des at Emir. Gel gel gel. Birli Warrior'ı koşarsın. Fırla.
Alican'ı buraya çek.
Attım kürünü Emir. Arkandaki Sademax diye bir warrior var. Dönsene Torlu.
Bana oynat.
Süper. Attım Kemal kürünü. Attım. Okçuya dön, okçuya dön. Kemal sabit tut. Okçuya vur. Malis'te. Attım oka. Price'e dön içinde. Chucky Price. Evet torlu.
Babalar ölmez.
O diğer Price'e dönersen onu kesince. Malis. Attım oka. Arkanda arkanda. Attım Zafer'le Özgür.
Ben de evet. Düz.
Attım okanı. Jaguar'a vursana üstünde torlu.
Lan kanka nereye bir attı?
Sel gibi oynuyor.
Beni çeksene, beni çeksene.
Çektim çektim de asas var.
On bastım.
İş abi.
Kemal attım kürünü.
Lan tek açık.
Emir attım kürünü. Atmadım. Bu Jagor'a vursana arkanda Malis'te. Jagor'a vur. Hemen Hasko'ya hazır. Dön. Hasko'ya dön DB torlu. Attım o kanı. Hemen şeydeki köprüdeki asa süperli. Malis. Attım kürünü Emir. Dikkat et. On bastım. Ben geliyorum tersi, beni alırsınız.
Aldım seni buraya. Buraya aldım, buraya aldım.
Kitim şu an.
Attım kürümü.
Malis'teyim.
Aldım seni.
Aldım seni Emir.
Attım tekini Emir.
Ben DB'yi darlayayım biraz.
Asıs'a vursana. Attım. DB darı. DB vur. DB vur. Asıs hazır. Vur. Var Hasko'ya vur. DB torlu vur. Attım on kanı. Vur. Hemen bak içine attı. Çok iyi. Soldaki asas arkanda geldi Malis'te. Vur.
DB kilitlendi lan.
Vur onu. Bak çekti Warrior'a doğru koşsana. Çekti Warrior'a doğru koş. Geldi Warrior. DB torlu vur. Vur ona vur. Çok iyi. Price'da vur. Zapper'le kür attım, sana atamadım. Malis Price. Atmadım. Sana attım bir kür. Gerideyim biraz. Attım tekini.
Ölmeyin lan.
Ömür yok burada ya. Abi Lardor'u kesiyorlar abi. Abi
Attım kürünü. Ben gerideydim, geldim. Ne var üstünde? Tor açtım.
Malis var.
Öldün galiba. Attım tekini, çıkma.
Yok yok.
Attım kürünü. Beni çekiyor sürekli. Attım 10 kanı. Attım kürünü.
Yok kimse ya beni.
Koş koş. Attım 10 kanı. Attım kürünü de. Geriden ben helm tor açıyorum ama. Sağına dönsene hemen.
Okçulara döndüm.
Sağın torlu aynen. Torlu. Tekini attım seni. Attım kürünü. Price'da dönsene şuna. Benim Malis. Onun sonra bana destarsın. Atma atma atma. Uzadım. Warrior tor açtım.
Abi bunları kapışırız aslında ya abi.
Vur sen Warrior'ı. Arkanda asas açtım. Ha, tamam Price'da vursana. Price'da vursana. Vur Price'da. Warrior'ı dön. Dön. Malis. Asas'a dön.
Geliyorum orada doldurucu şey.
Asas'a dön. Süperli. Tor da var üstünde. Arkanda Warrior'ı dön.
İstersen biraz çıksınlar abi ya.
Gel gel gel. Okçu da var zaten. Warrior'ı vursana.
Tamam ben şimdi şey yaptım.
Warrior'ı vur.
Ben sablayayım, müsait lazım.
Attım kürünü. Magi'yi sildi. Attım tekini.
Ben geliyorum o tarafa ya.
Attım ona kür. Magi'yi tanklıyorum şu an. Tabi açtım körüm. Attım sana kür. Warrior'ı vursana sürekli. Attım on kanı. Okçu elimi kırıyor anasını satayım ya. Attım kür.
Alican abi al istersen şeyi.
Şu asasa vursana bir anda torlu Magi'nin arkasında. Yon bastım sana. Arkanda gelen Warrior'ı dön DB torlu. Price'da koş.
Abla yükselen.
Price'da koş. Melis'te. Vur Price'da vur.
Keseceğim, tutsana.
Tamam tor açtım. Warrior dön DB torlu. Vur sen vur vur. Tutacağım vur. Attım on kanı. Arkana gelen asas Malis. O ne oğlum görmedim.
<laughs> Takla attı adam.
Tora kür atmamış. Ya burada quest adamlar var.
Lan adamı kesiyorlar.
Alican abi öldü la.
Görmedim. Attım o kanı. Malis'te asas da. Price'da koşsana. Price attım kürünü kere. Atmadım. Magi'ye attım. Burası burası. Warrior dönsene birliğe.
Kör önüm.
Torlu. Burası vur vur. Malis'i kür sonrası.
Ölecek ölecek. Tor oturmuş ona vuruyordum.
Bu Warrior'ı vur. Desi yok.
Nasıl?
Toru da var. Debe torunu. Price'da vur.
Abi nasıl düşürdüm gördün mü?
Çok iyi.
Yılan gibi magi oynuyorsun ya.
Vay be Kemal'im.
Aynen öyle.
Berk abi peki İzmir'de buluşunca yok mu yani yayın açmamız ha?
Oo güzel.
Ben uzakta oynuyorum. TC basmadım zaten. Oo kör
Bassak
Oğlum bu ne lan?
lan.
mı abi?
Bas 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 SC'ye bas. Tor açtım Emre'nin ben.
Kör orası.
Attım tekim. Sen Z'den oyna. Attım 10 kanı. Ne giden Malis'ti.
Vuram.
Devam et. Soldaki Price'e doğru git. O öndeki içteki aslı vur. Okçuya vur. Torlu biri Price. Tas var sanırım. Bir savaştım. Kuryana vursana vur Kuryana. Attım tekini. Attım
Geri çıktı.
Tor atarsan 3 kill.
kürünü attım şimdi. Tor açtım.
Kırdı beni şu an dönüp vuracağım.
Bir on bastım. Kırık bitiyor değil mi? Kür atmıyorum.
Evet evet atma lütfen.
Tersi. Magi'yi kesti.
Lan Alican'ı kestiler.
Attım tersini. Kişiye al.
Aldım seni Emrecan.
Savaşı al.
Emre des at işte.
Savaşı al. Toptan attım.
Açacağım açacağım seni devam et.
Kapı çalıyor anasını satayım. Tor açtım içine. Gelme küre.
Alican'ı da kestim de.
Beni al. Beni al. Beni al. Attım tersi.
Aldım kanka. Öleceğim.
Bir on bastım.
Booster bastım ölmeyeceğim. Ben Magi'ye de sattım.
Elim düştü.
Emrecan aldım seni tekrar.
On bastım.
Oga hoş geldin bu arada. Abi.
Geldim geldim. Attım kürünü. Soldaki Price'e vursun birliğe Malis'te. Dikkat et kıracak seni. Kuryana vursana. Kuryana vur. Torlu.
Öldürdü kendini.
Tekiler geldi ki zaten. Attım bir kürünü. Ben çok gerideyim.
Aldım seni bak. Abi çok iyi oldum ya.
Çok kötü kaçtı ya.
Gelin.
Abi kür atana vursana.
Ya niye ton attın?
Peki diğer Price'da vur. Diğer Price'da vur aynı. Okçaya koşsana solunda. Malist.
Ice ya.
Attım tekini.
Ben çara girdim de. CZ bakacağım.
Ha?
Torlu.
Altardan daha kalabalık %100 abi. Başka ihtimal yok. 10 tane adam var.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.